Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabaktan harika bir salata tarifim var arkadaşlar. Öncelikle ben şöyle dört tane kabak kullanacağım. Dilediğiniz sayıda kabak kullanabilirsiniz. Kabakların kabuklarını soymayacağım. Şöyle ayıkladıktan sonra ince ince doğrayacağım. Bakın bu şekilde. Tavamı ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyduktan sonra bir tane yemeklik doğradım soğan ilave ettim. Soğanı şöyle yarım dakika kavuruyorum. Sonrasında kabakları ilave ediyorum. Kabaklar yumuşayıncaya kadar pişireceğiz ama kapağını kesinlikle kapatmıyoruz arkadaşlar. Sulanmasını e, kapatırsak sulanır. Kapatmayarak sulanmasını engelleyeceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu, tuzunu ilave ediyorum. Kabaklarımız bakın yumuşayıncaya kadar pişirdik. Bu kadar yeterli. Ocaktan alıyorum. Üzerine yarım demet dereotu ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu işlemi ocaktan aldıktan sonra yapalım ki arkadaşlar dereotumuz fazla ölmesin, yeşilliğini kaybetmesin. Çok da lezzet veriyor. Kabağa çok yakışıyor. Şöyle bir borcam içerisine alıyorum. Bir kap içerisine bir kase yoğurdu alıyorum ve bir diş sarımsak rendeliyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Eriyen yağ içerisine şöyle yarım kase ceviz ilave ediyorum. Cevizleri şöyle bir dakika kavuruyorum. Şöyle dolu dolu bir tatlı çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Biberle beraber kavuralım ve ocaktan alalım. Kabağımızın iyice soğumasından emin olduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim. Sonrasında cevizlerimizi ilave edelim. Salatamız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.